Ve sen bırakıp gidiyorsun ya, gecenin ıssız kanatlarına beni. Vehameti çöküyor yüreğimi, çıldırtan bu sessizliğin. İsterdim ki sen mutlu cümleler biriktir. Gökteki yıldızların ışıltılarını da getir. Şafağı beraber sökelim geceden. Aydınlansın sensizliğin. Bak, bak gecenin kirpikleri buluşuyor. Ben ise karanlığın hiçliğini yaşıyorum. Ay dökmüş suratını hüznüme bulaşıyor. Umutlara yakarıyor iç sesim. Yüreğimi dağılıyor kesmekeşliğim. Günahkar bir sevdaya esir düşmüşüm. Sularında boğuluyorum karanlığın. Ölmeden ölümü seçmişim. Yine görevini üstleniyor gözyaşım. Aklımla oynuyor geceye haykırışım. Ben nasıl bir sevdaya yanmışım. Acının, acının cehennemine düşmüşüm. Haydi, haydi durma kanat gecemi. Gözlerinsiz şafaklar son bulsun. Dudaklarıma sensizliği bağışla. Zaten, zaten dünyaya küsmüşüm.